Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyorum. Yani bundan sonra güzel bir oyun videosu da gelecek. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir bildirim geldi. Neyse, yeniden devam edeyim konuşmama. Evet arkadaşlar. Baba Yani Oyuncu ve DJ Impossible Man diye kanalı tek kanal yaptık. DJ Impossible Man diye bir kanalım var mı diyeceksiniz. Yok tabi ama iki tane isim oldu. Bunun da nedeni, birinci nedeni hem müziklerimi atacağım. Namı değer ben DJ Impossible Man. Aynı zamanda Baba Yani Oyuncu kanalından bağlı. Yani çoğunlukta müzik de olacak, çoğunlukta oyun da olacak. O yüzden müzikte DJ Impossible Man, oyunda Baba Yani Oyuncu olacağım. Yeri geldi mi yeni unboxing videoları çekeceğim. Yani kutu açılımı videoları çekeceğim. Kanalım şu an tadilatta. Siz bu videoyu izlerken kanal tadilatta olacak. Erişime açık olacak ama bazı videolar silinmiş olacak. Ama silinen videoları yeniden silinen videoları açıklayayım en iyisi. Silinen videolar link yoluyla YouTube'a atılan müzikler. Ben bunu direkt atıp da çoğunu yani videoyu kaldır denilmeyen bütün müzikleri tek tek kanalıma atacağım. Direkt YouTube üzerinden. Telif alsa bile izleme hakkı varsa bunu kullanacağım. O yüzden daha da fazla haberdar olacaksınız müziklerden. Daha çabuk erişebileceğiniz. O yüzden bir de bazen gerekirse çok az görüntülenme alan videoları belki silerim, belki silmem ama genelde çok görüntülenen videolar olacak. Ve kanal tadilatta dediğim gibi müzikleri, oyunları ve de kutu açılımlarıyla Baba Yani Oyuncu ve DJ Impossible Man. Evet, açıklamamı yaptım. Hem kanalı tanıttım hem tadilatta olduğumu belirttim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bize ayırdığınız vakit için teşekkür ederiz. Baba Yani Oyuncu ve DJ Impossible Man kanalına ben bağlı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız.